İki Belçikalı polis memurunun bir grup yasadışı göçmeni Fransa'ya geçirdikten sonra yakalanması Paris'le Brüksel arasında diplomatik gerginliğe neden oldu. Belçikalı polis memurları Fransız polisi tarafından sorgulandı. Polisler insan kaçakçılığı yapmadıklarını, sadece yardımcı olmak istediklerini söylüyor.
On les a reconduits
"Göçmenleri kamyonetimize aldık çünkü onları yolda öylece bırakmak ve sınırı yürüyerek geçmek zorunda kalmalarını istemedik."
aller à la frontière.
Fransa'nın kuzeyindeki Kale kampı yakınlarında bir kamyoneti durduran güvenlik güçleri içinde 13 yasadışı göçmen bulunan aracın sürücüsüyle yanındaki kişinin Belçika Emniyetinde görevli polisler olduğunu belirlemişti.
De Franse collega's vragen gehad
Elbette Fransız meslektaşlarımızın kafalarında göçmenlerin oraya neden götürüldüğüne dair çok sayıda soru işareti vardı. Bazı şeyleri daha kolay çözebilmek için onları karakola götürmelerini anlıyorum. Bu farklı algılanabilir.
misschien een andere perceptie gegeven.
İki Belçikalı polis memurunun bir uzun yol şoföründen gelen ihbar üzerine göçmenleri sınırda yakalayıp polis merkezinde sorguladığı, Fransa'ya ve daha sonra da İngiltere'ye gitmek isteyen gruba sınıra kadar eşlik etme kararı aldıkları belirtiliyor.